Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babam bana Instagram üzerinden gönderdiği bir tane deney deneyeceğim. Şimdi iki elimiz aynı anda aynı desenleri yapamıyormuşuz. Hemen deneyelim o zaman. Mesela üçgenler çizelim. Böyle yapalım. Evet, oldu. Sonrasında mesela yine iki tane çizgi çizelim. Buraya da mesela yuvarlaklar çizelim. Bakın mesela birisi büyük, birisi küçük oldu. Böyle. İkisini de aynı boyutta yapmaya çalışayım. Oldu mesela. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.